Merhaba herkese. Para Nereye Gidiyor serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. 21-25 Nisan haftasının verilerini değerlendireceğiz. İşin özeti bence iyi haberler var bu verilerde. Tek tek altını çizeceğim. Öncelikle yabancı sermaye hareketlerine değinelim. Dediğim gibi 21-25 Nisan haftasında ne olmuş ona bakalım. Aslında iyi haber portföy tarafında hisse senedi ve devlet tahvilinde yabancı çıkışı durdu. 5 hafta üst üste çok yoğun çıkışlar vardı. Hisse senedinde 4 hafta üst üste çıkış gördük. Geçtiğimiz haftada yani 18-21 Nisan haftasında zaten bir toparlanma vardı. Hisse senedinde ufak bir giriş görmüştük ama tahvilde çok daha istikrarlı ve büyük bir çıkış oldu. Şimdi son veride 21-25 Nisan haftasında bir giriş görüyoruz. Çok büyük değil. Tahvil tarafında iki haneli milyon dolar cinsinden bakarsak ve kesin alım kaynaklı yabancıların 400 milyon dolar kadar girişi var. Ama diğer yandan ters repo, teminat, ödünç gibi ikincil gerekçelerle yine 350 milyon dolar kadar bir çıkış var. Nette giriş oluyor ve de bence asıl değerli olan bilgi kesin alım tarafından oldu. Yani kesin işlemlere konu olan tahvil daha belirleyici. Hisse senedinde de çok ufak bir giriş oldu. Ama işin özeti portföyde sanki en kötünün geri kaldığını bir hafta gecikmeli veride görüyoruz. Yabancının ufak ufak girdiğini görüyoruz. Elbette son 4-5 haftanın kayıplarını geri almak kolay olmayacak. Zamana yayılacak. Tahvilde bir anda geri dönmeyecek bu paralar. Ama hani para politikası tepkisi güçlü olduğu için en azından TL yatırım fikri bence yabancıyı korkutmuyor. En zayıf halkalar, en az inananlar Türkiye'nin genel yatırım hikayesine ilk fırsatta çıkmak isteyenler döküldü. Artık bir normalleşme görüyoruz. Bu bence çok iyi haber. Eurobond tarafında pek bir hareket yok. Ufak bir yabancı çıkışı var ama hani çok yorum yapmaya değecek bir hareket değil. Biraz daha dikkat çekmeye değer konu özel sektör tahvili piyasasında. Burada yabancının çok büyük bir çıkışı var. Bu serinin tarihinde böyle bir çıkış yok. En büyük çıkış. Ocak sonunda da en büyük girişi görmüştük. Sanki o dönemde ihraç kaynaklı girişin bir çıkışı var. Burada tersine döndüğünü, yabancının sattığını görüyoruz gibi tahmin ediyorum. Son 5 haftadır zaten ÖST tarafında yabancının çıkışı var. Son veri de bir hayli büyük. Hani burada ÖST tarafı devlet tahvilinden ayrışmış. Carry trade tarafını göremiyoruz ama sonuç olarak portföyde hisse ve tahvilde çıkışın bitmesi bence çok iyi haber. Hem rezervler açısından iyi, hem belli bir istikrar, kur tarafındaki baskının hafiflemesi, piyasadaki düşük iştahın bitmesi konusundan iyi haber. Şimdi yerleşik yatırımcılar ne yapmış? Biraz buna bakalım yine 21-25 Nisan haftasında. Öncelikle döviz mevduat tarafında ne olmuş? Nasıl bir hareket var? Bundan bahsedeceğim. Çok iyi haber bu da. Bir döviz mevduat alımı yok. 21-25 Nisan haftasında fiilen sıfır. Çok az eksi ama zikretmeye değmez rakamlar. İlgi durmuş. Herhangi bir artış görmüyoruz.
Bu iyi haber. Bir süredir zaten hani buradaki ilginin azaldığını, gerçek kişilerin cazip faiz sebebiyle dövize çok sert bir yönelimi sürdürmeyeceklerini söylüyordum. Gerçekten de ilginin azaldığını görüyoruz. Belki hani nette pek bir hareket yok ama altın ve yabancı para olarak ayırırsak döviz hesaplarını biraz daha dikkat çekmeye değer bir konu var. Altın biraz alınmış geçtiğimiz haftanın verisinde. Yabancı paradan çıkılmış ya da çok ufak hareketler tabii ikisi de ama altını biraz ayrıştırmak lazım. Mesela benzer bir durumu gümüş fonlarında görmüyoruz. Yeri geldiğinde değineceğim. Şimdi TL mevduat tarafındaki hikayeye bakalım. Burada vadesiz mevduat hareketi bence çok önemli değil. Yani orada çok oynaklık var. Ama biraz daha yatırım kararının altını çizen, TL'ye olan güveni vurgulayan konu KKM dışındaki TL vadeli mevduat hesaplarındaki değişiklik. Burada son veride kötü bir veri var. Gerileme var TL vadeli mevduat hesaplarında. Hemen önceki hafta güçlü bir giriş olduğu için aslında çok da abartmamak lazım. Ama güçlü bir ilgi yok. Yani bu para nereye gidiyor sunumunun konusu aslında yerleşik yatırımcıların vadeli mevduattan uzaklaşıp para piyasası fonuna girmesi. Fon tarafında daha çok değineceğim ama hani bu para sanki para piyasası fonuna gitmiş gibi düşünebilirsiniz. TL vadeli mevduatta hani ay içi oynaklıklar oluyor, işte döngüler var, kredi kartları borçları ödeniyor, onun öncesinde sonrasında değişiklikler var, maaşlar ödeniyor, o dönemde bir hareketler ayrıca yaşanıyor. Dolayısıyla hani 4 haftalık toplamla baktığımızda daha iyi bir veri görüyoruz. Burada da teyit ediyoruz KKM dışındaki TL vadeli mevduata ilginin biraz azaldığını. Tabii önceki hafta güçlü bir giriş vardı. Şimdi çıkış olduğu için biraz iskontolu okuyalım, dikkatli olalım yorumumuzda dedim. Dikkatli okumayı gerektiren bir diğer konu son veride çıkışın resmi kuruluşlar ve banka dışı finansal kuruluşlar kaynaklı olması. Bunlar daha oynak ve büyük hareketler yapabiliyor. Ama esasen yatırımcı dediğimiz iktisadi kararları, gelirleriyle ilişkili olan gerçek kişiler ve ticari kuruluşlar pek çıkış kaydetmemiş. Bu işin daha olumlu tarafı. Böyle harıl harıl vadeli mevduatlarını bozan bir gerçek kişi grubu görmüyoruz. Diğer yandan burada faiz geliri de işin içinde. O biraz okumayı zorlaştırır ama hani hiç ona girmeyelim. Resmi kuruluşların burada oynadığı rol, finans kuruluşlarının oynadığı rol, bunları düşündüğümüzde sanki tablo biraz daha iyileşiyor gibi. Döviz ve TL mevduat tercihlerine böyle özet ve tepeden baktığımızda mevduat sistemi içindeki paylarına bakıyoruz. Bu pay TL tarafta hafif gerilemiş, döviz tarafta yükseliyor. Bu tabii hani ilk gördüğünüzde hani olumlu bir veri değil. Diğer yandan KKM tarafında istikrarlı gerileme devam ediyor. Tabii burada asıl uzun vadeli bakmak lazım. Uzun vadeli baktığımızda da şunu görüyoruz. TL mevduat payı yani 57,5 civarı bir seviyede olduğunda 2017 yılı gibi Bütün bu 2018 Rahip Brunson şoku, oradaki kur şoku, sonra faiz artış indirim döngüleri, pandemi dönemi, küresel jeopolitik belirsizlikler. Yani bütün bu dönemde aslında TL mevduat payı ciddi şekilde zayıfladı. Daha kötü rakamlar gördük. Yani 57,5 bütün bu şoklar öncesinde bulunduğumuz yer 2017 yılında. Dolayısıyla hani uzun vadeli baktığımızda çok kötü değil. Öyle %57 civarında kaldığımız bir senaryoda çok endişelenecek bir durum yok diye düşünüyorum. Mevduat tarafında yerleşik yatırımcının hikayesini biraz anlat. Kötü bir hikaye değil. Döviz mevduat alımının yerleşik yatırımcının durması çok iyi. Belki döviz TL dengesi olarak baktığımızda sistemde ufak bir bozulma devam ediyor ama o da uzun vadeli bakınca çok büyük bir sorun değil. Şimdi borçlanma araçları tarafındaki yatırımcı ilgisine bakalım. Özellikle TL döviz dengesi olarak da düşünelim. Döviz cinsi borçlanma araçları olarak Eurobondlara baktığımızda ilginin biraz kuvvetlendiğini görüyoruz. 600-700 milyon dolar arası bir yerleşik yatırımcı alışı var. Hatırlarsınız yabancının ufak bir çıkışı vardı. Dolayısıyla yerleşik yatırımcı burada aksi yönde hareket etmiş yabancıya kıyasla. Burada Eurobond'un bir miktar ilginin olduğunu görüyoruz. Ve Eurobond'u kim almış diye baktığımızda neredeyse tamamını yatırım fonları almış. Hani hane halkı önceki haftalarda doğrudan Eurobond alıyordu. Şimdi yatırım fonlarının alması ve hane halkının, ticari kuruluşların Eurobond'a ilgisinin biraz zayıflaması da genel eğilime dair döviz iştahının daha sınırlı olduğunu söylüyor olabilir. Diğer yandan devlet iç borçlanma senedi yani TL tahvilde yerleşik yatırımcı ilgisinin devam etmekle birlikte yani alımın devam ettiğini görüyoruz ama zayıfladığını görüyoruz. Önceki hafta çok daha kuvvetli bir DİBS alımı vardı yerleşik yatırımcıların. Son veride bu bir hayli zayıflamış. Tabii iyi haber şu, bir kere bu haftanın verilerinin geneli için bu yorumu yapabiliriz. 23 Nisan haftasından bahsediyoruz. Dolayısıyla bir gün eksik bir haftada piyasaların kapalı olduğu bir günlüğünde bir haftada yani rakamların biraz düşmesi çok büyük bir konu değil. İkincisi ve daha önemlisi hane halkının tahvil alımı hala devam ediyor. Yatırım fonları alsa, emeklilik fonları alsa, sigorta şirketleri alsa belki burada mevzuatsal zorunluluklar var. İktisadi döngü ve yatırımcı iştahıyla bağımsız yapılan işlemler var ama hane halkı ve çoğunlukla da yüksek varlık sahibi kişiler tahvil almaya devam etmiş. Şubat'tan beri yerleşik yatırımcının doğrudan fonlar üzerinden olmadan tahvil aldığını görüyoruz. Ve de son dönemde getirilerin yükselmesini bir fırsat olarak gördüler diye anlayabiliriz. Bu oldukça iyi bir haber. Yani belki DİBS tarafında toplam alış düştü ama hane halkı doğrudan almaya devam ediyor. ÖST tarafında önceki 3 haftada bir zayıflık vardı. Özel sektör tahvilinde yerleşik yatırımcının ilgisi bitmişti. Son veride biraz toparlanıyor. Hani DİBS tarafında da biraz alım var. ÖST tarafında da biraz alım var. Topladığımızda çok kötü bir yerde değiliz. TL cinsi borçlanma aracına yönelik doğrudan alım iştahı olarak. Borçlanma araçlarını anlattık. Çok kötü bir tablo yok. Biraz Eurobond ağırlıklı bir alım var. Dolayısıyla burada da bir miktar dolarizasyon olduğu söylenebilir. Ama hane halkı tahvil almaya devam ediyor doğrudan. Bu iyi haber. Şimdi menkul kıymet yatırım fonlarına bakalım. Aslında biraz değindim. Bu haftanın hikayesi para piyasası fonlarına çok güçlü bir giriş olması. Ben bunu 105 milyar lira civarında hesaplıyorum ama bu tahmini bir hesaptır. Aşağı yukarı TL vadeli mevduattan çıkışın tamamını karşılıyor gibi. Kısa vadeli faiz yatırımı şu an cazip. Hem faizler arttı hem şu dönemde kurun artmamasına yönelik ya da yavaş artmasına yönelik bir politik tercih var. Hem de hani yine de yarın ne olacağına dair biraz belirsizlik olan bir dünyada para piyasası fonu gibi likit bir enstrüman mantıklı bir yatırım aracı yani. Anında bozabiliyorsunuz, günlük olarak bileşikleniyor vesaire. Dolayısıyla burada ilgi var. Uzun süredir de söylüyordum yani para piyasası fonları belki ciddi bir çıkış kaydetti kur şokları döneminde ama şimdi geri dönecek diyordum. 19 Mart sonrasında genel anlattığım tema buydu yani Merkez Bankası sıkılaştığı için biz cazip bir faiz görmeye devam edeceğiz diyordum. Şimdi gerçekten fiilen yaşandığını görüyoruz. Daha küçük fon temaları arasında da arbitraj ve altın fonlarında giriş görüyoruz anlamlı miktarda. Altın zaten doğrudan da alındığını söylemiştim. Şimdi negatif ayrışan yani yatırımcıların çıkış kaydettiği fon temalarına bakalım. Bunların başında borçlanma araçları fonları geliyor. Burada benim hesabımla 3 milyar liranın biraz üstünde bir çıkış var ve kısa vadeli borçlanma araçlarında özellikle bu çıkış kuvvetli. Para piyasası fonlarına gidiyor bu para gibi düşünebilirsiniz. Diğer yandan şunu da unutmamak lazım. Doğrudan tahvil alınıyor. Özel sektör tahvili alınıyor yerleşik yatırımcılarca. Ama fon üzerinden almaya pek iştah yok gibi anlıyorum. Daha küçük fon temaları arasında teknoloji temasından çıkış devam ediyor. Teknoloji fonları dışında kira sertifikası fonlarından, banka ve yerli bankalar bunlar. Hisse senedi endeks fonlarından, gümüş fonlarından çıkış var. Gümüş fonlarındaki çıkış ilgi çekici. Altında talebin devam ettiği bir dönemde. Yabancı hisse senedi fonlarından, Türkiye'deki holdinglerin iştirak hisse fonlarından çıkış var. Ki bu iştirak fonlarındaki çıkış çok uzun süredir devam ediyor. Yani aylardır aynı hikayeden bahsediyorum. Eurobond fonlarından da çıkış görüyoruz. Varlık grupları açısından paranın nereye gittiğini anlattık. Şimdi rezervler tarafını inceleyelim. Makroda Türkiye'den döviz çıkıyor mu, giriyor mu? Merkez Bankası'nın rezervleri ne alemde? Buna değineceğim.
Bir gün gecikmeli verileri görüyoruz. Gerçi bugün 2 Mayıs günündeyiz. 2 günlük bir fark var. Bunun sebebi de 1 Mayıs İşçi Bayramı. Bu arada herkesin emek, dayanışma ve işçi bayramı kutlu olsun. Rezervler söz konusu olduğunda ben 18 Mart'la kıyaslamayı seviyorum. O günden bugüne ne kadar rezerv kaybettik? 30 Nisan itibariyle 18 Mart'a kıyasla brüt rezerv kaybımız 34 milyar dolar. Net rezerv kaybımız da 39 milyar dolar ki burada net rezervde kamunun Merkez Bankası'nda tuttuğu döviz mevduatı dahil etmiyorum. O hariç yapılan bir hesaplama. 34 ve 39 milyar dolarlık gerileme var. Söz konusu rakamlardan swaplardaki artış ve altın fiyatlarındaki yükselişi arındırırsak ki bunlar rezervleri Merkez Bankası'nın müdahalesinden bağımsız olarak artıran unsurlar. Bunları arındırdığımızda 51 milyar dolarlık bir rezerv kaybı buluyoruz ve de 55 milyar dolarlık bir net rezerv kaybı buluyoruz. Böyle bakmak Merkez Bankası'nın toplam döviz müdahalesinin büyüklüğünü ölçmek açısından daha faydalı. Böyle yaptığımızda da tamı tamına bilemiyoruz ama hani daha yakın müdahale büyüklüğüne ulaşmak için. Bu kaybın sonunda brüt rezervimiz 141 milyar dolara gerilemiş oldu. 19 Mart öncesinde 175 milyar doları zorluyorduk. Ciddi bir kayıp yaşadık. Tabii son günlerde ufak bir dipten dönüş var brüt rezervlerde ve altın fiyatlarının gerilediği bir dönemde brüt rezervlerin dipten dönmeye başlaması iyi bir haber. Üstelik hani demin de anlattım, yabancı portföy çıkışı durmuş gözüküyor bir hafta gecikmeli de olsa. Yerlilerin döviz iştahı zayıflamış son veride. Yani bunları birleştirdiğimizde bir dipten dönüş hikayesini en azından başlamış olabileceğini düşünebiliriz. Tabii 141 milyar dolar Türkiye için iyi bir rezerv seviyesi mi diye sorarsanız, yani 2024 Haziran'ından bu yana rezerv kazancının tamamı kaybedildi. Ama 2023 genel seçimleri öncesine göre hala iyi bir yerdeyiz. Tabii diğer gelişmekte olan ülkelerle rezerv düzeyimizi karşılaştırdığımızda bu ithalatı karşılama çarpanına bakıyoruz. O çarpanda da ortalama bir gelişmekte olan ülkenin 8 aylık ithalat ihtiyacı kadar rezerv tuttuğunu görüyoruz. Hatta tamı tamına 8.3. Bizde bu rakam rezerv kaybının öncesinde aşağı yukarı 6'ya yaklaşıyordu. Ama şimdi 5'e yaklaştı. 5.3 civarında. Dolayısıyla rezerv yeterlilik çarpanı açısından gelişmekte olan ülke ortalamasına göre hala oldukça düşüğüz. Çok iyi bir yerde değiliz. Bu rezervi yerine geri koymamız gerekiyor. İdeal bir rezerv düzeyine ulaşmak için. Net rezerve baktığımızda rakam 28 milyar dolar. Kamu döviz mevduatı çıkarılmış rakam bu. Burada da hani genel hikaye benzer. Son birkaç günde bir dipten dönüş burada da başlamış gibi gözüküyor. Swap hariç net rezerve biraz daha değinmek istiyorum. Hani rakam 9,5 milyar dolar. Aynı şekilde burada da son birkaç gündür bir dipten dönüş var gibi. Ama asıl vurgulamak istediğim konu burada 9,5 milyardan ne anlamamız gerektiği. Bir açıdan baktığımızda yani Türkiye için normal hedefler ortaya koyduğumuzda 9,5 milyar dolar Oldukça düşük. Bu rakam son şok öncesinde hani 60 milyar doları zorluyor ve 9,5 milyar dolar tek haneli olması açısından da pek güven vermiyor bu rakamı görenlere. Ama diğer yandan bizim bu rakam bir ara eksi 75 civarındaydı. Yani hala oradan bakarsak neredeyse 85 milyar dolar daha yukarıdayız. Yatırımcıların parası nereye gitti? Buna az çok değindik. Rezervler nereye gitti? Buna da değindik. Şimdi para reel sektörde nereye gidiyor? Kişisel harcamalarımız hangi sektörlere nasıl yöneliyor? Buna dair bir miktar bilgi paylaşacağım. Yine 21-25 Nisan haftasından bahsediyoruz. Bu haftada toplam kartlı harcamaların yıllık %43 artış kaydettiğini görüyoruz. Benim Nisan ayı için TÜFE tahminim de %38 civarında. Yani bunlar birbirlerini yanlışlayan rakamlar değil. Bir sektörün özellikle altını çizmek isterim. O da mobilya tarafı. Yıllık artış oranı %43 pek ayrışmıyor gibi gözüküyor ama bu oran bir önceki hafta %34'tü. Yani 9 yüzde puanlık bir iyileşme var. Sanki mobilya sektöründe ufak bir canlanma var gibi. Hani veriye biraz daha bakmak lazım ama aklımızda olması gereken bir gelişme. Diğer yandan pozitif ve negatif ayrışan sektörleri özetleyelim. Negatif tarafta sigorta ve elektrikli elektronik eşyalarda kartlı harcamada son bir yılda neredeyse hiç büyüme yok. Nominal tutardan bahsediyorum burada. Giyim %10 artış kaydediyor. O taraf zayıf. Hava yolları zayıf %11. Yavaş yavaş biraz toparlanıyor gibi ama o rakam da kötü. Ve de gıda tarafı zayıf. Orada da yıllık artış oranı %34. Gıdada takvim etkilerini yoğun olarak hissederiz. Dolayısıyla hani onu biraz daha iskontoyla okumak gerekir. Zaten enflasyondan çok da uzakta değil. Pozitif ayrıştığı gözüken en azından kartlı harcamalar tarafında sektörlerin başında kuyumcular geliyor ki bu tamamen fiyat etkisiyle alakalı. Zaten bahsettik, yerli yatırımcı bir miktar altın alıyor diye. Onun dışında bar ve eğlence mekanları, konaklama, bireysel emeklilik, araba kiralama, lokanta gibi alanlarda da kartlı harcama eğilimi kuvvetli. Bunların çoğu hizmet ağırlıklı alanlar. Hani bunun da altını çizmek lazım. Ekonomi mal tarafında faiz artışı ve parasal sıkılaşmayla yavaşlayabiliyor ama hizmet tarafı sanki biraz daha dayanıklı gibi. Bu saydıklarımı bir de sağlık sektörü de eklenebilir. O da yine hizmet ağırlıklı bir alan ve yaşlanan bir ülkede hızlı büyüyen bir alan. Sunumun sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.